Akıcı şekilde, özgüvenle ve kafanızda hiç çeviri yapmadan İngilizce konuşarak karşı tarafla iletişim sağlamak istiyorsanız hangisini yapmalısınız? Hadi bunu konuşalım. Gerçekten işe yarayan bir metot olmadan kendi başınıza uzun yollardan ilerlemeyle çalışmak mı? Yoksa dili her gün kullanacağınız ve geri bildirim alacağınız bir ortamda düzenli pratik yaparak hızlıca yol almak mı? Eğer İngilizce öğreniyorsanız ve bu dili kullanarak özgüvenle karşı tarafla iletişim kurmak istiyorsanız ancak şu ana kadar hala hedeflerinize varamadıysanız bir sonraki adımınıza karar vermeden önce önemli bir şey göz önünde bulundurmalısınız. İngilizceyi hangi yöntemle daha iyi öğrenebileceğinize karar vermeden önce İngilizce öğrenme amacınızı netleştirmeniz gerekiyor. Çünkü eğer İngilizce öğrenmenizin amacı sadece bazı sınavları geçmek ise kendi başınıza yapacağınız ezberleme ve bazı test çözme çalışmaları yeterli olabilir. Ama hala bu videoyu izliyorsun çünkü istediğin şey bu değil. Eğer amacın İngilizceyi kullanarak gerçekten karşı tarafla iletişim kurmak, özel hayatınızda ve işinizde sıçrama yapmak ve sonuçta kendinizi geliştirerek hayallerinize ulaşmak ise kesintisiz etkileşimde olduğun ve destek aldığın doğru bir programa katılmalı, düzenli pratik yaparak İngilizceyi doğal ortamında öğrenmelisiniz. Çünkü İngilizceyi düzenli pratik yapabileceğiniz sistem içerisinde öğrenmeye başlarsanız ilk günden itibaren konuşabilirsiniz ve geri bildirimler ile çok hızlı ilerleyebilirsiniz. Eğer akıcı şekilde kendinize güvenerek ve hiç duraksamadan İngilizce konuşmak istiyorsanız yapmanız gereken İngilizceyi her gün kullanabileceğiniz bir ortamda öğrenmek ve hayatınızın doğal bir parçası yapmak.